Meslekten de eczacı olarak da sorunları yakından yaşıyorsunuz. Şuradan size bir şey aktarayım. Onunla başlayalım isterseniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Planlama Ajansı'nın, İstanbul Planlama Ajansı'nın otuz dokuz bütün ilçelerinde İstanbul'un dört yüz seksen eczacıyla yaptığı araştırmada eczanelerdeki ilaç sorununu ortaya koyuyor. Eczacıların yüzde doksan dokuz virgül altısı ilaç tedarikinde güçlük çekiyor. yüzde yirmi altı virgül üçü ilacın yanı sıra tıbbi ekipman bulmada da sıkıntı çekiyor. İlaç fiyatlandırmasında kullanılan euro kuru yüzde otuz yedi virgül dörtlük artışla altı lira yirmi dokuz kuruşa çıktı. Karar üç gün sonra geçerli olacak diyor ve bu karara rağmen ilaç ortada yok. Ve deniyor ki bakınız bu yönetmenim kaldır oradan dedi ilacı. Çok basit bir burun damlası. Piyasada sıkça bulunan, hadi adını da vereyim nasıl olsa reklama girmez, Otrivin. Otrivin'i Cuma günü bizim e, aile hekimine yazdırdım. Eczaneye gittim. yirmi iki yıldır komşum olan eczacı dedi ki abi iki tane geldi, şunu gizlice cebime, poşete koymadan cebime indiriverdi. <laughs> Yasal yoldan aldığım bir basit burun damlası. Neden böyle oluyor? Tahminim şudur. Nasıl olsa zam gelecek, depo kısıtlı mı veriyor? İki adet vermiş koca eczaneye. Bu sorular ışığında siz zaten sorunu yakından yaşayan, izleyen bir kişisiniz. Nedir, nasıl olur, bizi neler bekliyor önümüzdeki günlerde?
Şöyle başlayayım isterseniz Mustafa Bey.
Buyurun.
Ee, her ne kadar reklam olmaz desek de ilaç ismi söylememekte fayda var. Ee, geçen gün Sağlık Bakanı ilaç ismi söyledi. Bu çok tehlikeli. İnsanlar kulaktan dolma bile hani şu amca bunu kullanmış ya da benim şu arkadaşım şu ilacı kullanmış, kendine geldi işte çok iyi geldi dediğimiz ilaçlar eczacının, hekimin önerisinden daha çok tutar. Ama yanlıştır. Ee, onu bir parantez içerisinde söylemiş olayım. Şimdi ilaç fiyat kararnamesi diye bir kavramımız var bizim. Bu kararnameye göre ilaçlar fiyatlandırılır. Burada ilaç fiyatlandırmasının kararını da Sağlık Bakanı verir. Önce bunu bilelim. Yani eczacı istediğinde ilaca herhangi bir etiket basamaz. Şimdi bu ilaç fiyat kararnamesi e, çok uzun zaman önce hazırlandı ve e, ilaç sanayi, eczacılar ve Sağlık Bakanı tarafından onaylandı. İyi bir ilaç fiyat kararnamesi hazırlanmıştı bundan on sene önce.
Buradaki espri neydi? Avrupa'da belirlenen beş ülke fiyatının ortalamasına göre Türkiye'de fiyatlandırılıyor. Eskiden bu fiyatları yine bakanlık belirlerdi ama firma getirdiği maliyet üzerinden fiyatlandırırdı. Ona göre de Türkiye'deki ilaçlar Avrupa'ya göre falan çok pahalıydı. Yani normalde e, bazı ilaçlar vardır, ömrünü tamamlar. Örneğin yirmi yıl sonra ticari e, değeri kalmamış olur bir ilacın. Çünkü ilaç ilk çıktığında ilk beş sene patenttedir, işte on sene korunur, işte yirmi seneye kadar belli haklar tanınır ona. yirmi seneden sonra herhangi bir e, değeri kalmaz. E, çünkü ilaçta e, ilacın etken maddesi yapılışı çok ciddi bir para tutmaz. Onun argesi, o ilacı hazırlayıp getirmek paradır asıl. Şimdi bu ilaç fiyat kararnamesi daha önce yılda iki defa fiyatlandırılıyordu ve kur üzerinden. Ancak bu iktidar bu baskıcı anlayışını, ben bunu derim, bunu isterim kardeşim bakışını ilaç sanayinin üzerine koydu. Önce iki yılda bir ilaç fiyatlandırması yılda bire düştü. Sonra piyasa kurunun çok çok altında oldu. Mesela şu anda altı küsürde siz söylediniz e, kuru yedilere yakın. Ama gerçek kur on beş lira. Bu kurun da yüzde seksenini aldığını düşünelim. Yine bir fiyatını düşürerek yapıyor. Şimdi bunların hepsi anlaşılabilir. Yani özünde baktığınızda Sağlık Bakanı, kardeşimiz kamucu tarafına bakıyoruz. Topluma maliyetini düşürmeye çalışıyoruz. Doğru. Ama ilacın bir başka özelliği bundan daha kıymetlidir. O da bulunabilir olması, ulaşılabilir olması. Evet, fiyatın ucuz olması önemli. İlaç diyoruz ki hep Türk Eczacılar Birliği, eczacı örgütleri hep birazdan bunu söylerler. İlaç ucuz, ulaşılabilir, güvenli olmak zorunda diye. Ama bakıyorsunuz burada o baskıcı anlayışıyla ben bu ilaç fiyatlarına yılda bir defa artışına karar veririm ve bu kuru da bu fiyattan yaparım dedi, dedi, dedi ve bu hale getirdi. Her sene yıl sonuna doğru bir kriz yaşanırdı ama bu defa çok daha şiddetli. Bakın başka bir şey daha söyleyeyim. Şimdi sizin kullandığınız burun damlası alternatifi olan bir ürün. Ee, ve çokça kullanılan bir ürün. Ama asıl tehlike bu ürünler dışında yeni ürünlerin pek Türkiye'ye gelmiyor olması.
Yani ilaç sanayi, özellikle uluslararası şirketler Türkiye'ye yeni ürün göndermemeye başladı. Çünkü bu fiyatlandırmada, bu pazarda e, dayanamaz hale geliyor ve demin söylediğim gibi ömrünü tamamlamış, ticari değeri bitmiş ürünler daha çok burada veriliyor. Bazı ürünler var, yani artık ilaç firmaları onu başka firmalara vererek ürettiriyor. Kendisi daha e, fiyat olarak daha yüksek, teknoloji olarak daha yüksek ürünler üretmeye çalışıyor. O nedenle e, birinci sebep ilaç fiyat kararnamesinin güncel hale getirilmemesi, on sene önce ihtiyaçları karşılarken zaman içerisinde bu ihtiyaçları yeniden değerlendirmemesinden kaynaklı. Ben bilirim, kimse bu işleri bilmez diye bir bakışından. İkincisi de direkt ithal edilen ürünler var. Bu ilaç fiyat kararnamesine çok bağlı kalmıyor. Özellikle e, mamul ilaç olarak ithal edilenler. E, burada ürünler sürekli e, ithal edildiği için fiyatlandırmayı ona göre alıyorlar. Ama asıl tehlike yerli ilaç sanayi yaşıyor. Yerli ilaç sanayi kendi içerisinde sıkıntılar olmasına rağmen, yani üretim anlamında adı yerli ama iç, içeriğine baktığınızda yüzde seksene yakın etken maddesi, işte ambalaj malzemeleri hepsi ithal ediliyor. Buna rağmen Türkiye'de üretilen yerli ilaçlar bu, bu uygulamadan ciddi bir dezavantajlı. Çünkü insanlar Türkiye'de ben niye üreteyim, yurt dışından işte fiyatı bellidir, o fiyata getiririm Türkiye'de satarım hale gelmeye başladı. Ve özellikle yüksek rakamlı ürünler yurt dışından direkt ithal edilir hale geldi. Buna örnek, rakamsal örnek, somut örnek, Türkiye'de üretilen ilaç oranı yüzde seksen beştir. Hatta seksen yedilerde. Yani bunu da bir övünç kaynağı olarak söyleriz, haklı olarak. Ancak T L olarak bakıldığında yüzde on üç gibi ithal edilen ürünün Türkiye'de T L tutarı yüzde elliyi geçiyor. Yani pahalı ürünleri ithal ediyoruz, ucuz ürünleri Türkiye'de imal ediyoruz. Ve imal ettiğimiz bu ürünlere karşı da Sağlık Bakanlığı sürekli işte fiyat kararnamesinde belirleyen unsur olduğu için elde sopasıyla tutuyor. Dönelim, bugün Türkiye'de eczanelerde olmayan ilaçlara ilişkinde birkaç bilgi vereyim. E, ilaç fiyat kararnamesinde özellikle e, yeniden güncelleme yapılmayınca kurdaki bu artıştan sonra birçok firma ürün ithal etmez ya da imal etmez hale geldi. Sebebi de plastik bile, yani ambalajı bile ilacın fiyatından daha pahalıya geldi. Bugün herhangi bir yere gittiğinizde markette ya da işte benzin istasyonu bir sakız alayım dediğinizde on lira on iki lira, ama bir ağrı kesici almaya kalktığınızda üç lira, dört lira, beş liraya ağrı kesici alabiliyorsunuz. Yani sakızdan daha mı kıymetsiz? Elbette değil. O serbest piyasada e, bu, burası e, Sağlık Bakanlığı tarafından belirlenen bir mekanizması var. Ancak Bu abartı dolardaki yükseliş bu ürünlerin imalatında azalmaya sebep oldu. Ve haliyle ilaç firmaları daha önce yüz tane üretirken bunu üç tane, dört tane üretmeye başladı. Her ne kadar Sağlık Bakanı müdahale etse de işletmeler zarar edecek halleri yok ya da zararı nereye kadar devam ettirecekler. Burada herhangi bir destek verilmediği için ürünler azaltıldı. Şimdi son günlere geldik. Pazartesi itibariyle yeni fiyatlar uygulanacak. yüzde otuz yediye yakın ilaç fiyatları zamlanacak. Piyasada şu anda e, depoların elinde olan yok deseler de, ilaç firmalarının elinde olan yok deseler de pazartesi günü eczanelere sevk edecek yeni fiyattan. Çünkü birer ikişer hani e, e, tarif ettiğiniz gibi eczanelere gerçekten bir tane iki tane gönderiliyor ve eczacı da maalesef bunu e, yani nasıl satacağını bilmiyor. Yani geldiği gün, geldiği saatte bu ilaç tükeniyor. Ama pazartesi bu ürünler gelecek. Ancak yıl sonuna kadar geçmiş yıllara göre daha sıkıntılı bir süreç yaşayacağız. Çünkü bu ilaç fiyat farklarından çok daha fazla etken maddeyi söylemiyorum. Özellikle plastikte, ambalajda, lojistikte korkunç bir artış var. O artış oranı yüzde yüzlere varan bir halde. O nedenle bu sene geçen seneden daha fazla ilaç kıtlığı, ilaca ulaşamama sorunu yaşayacağız. Ee, bir üç ay, dört ay biraz rahatlama olacak ama arkasına maalesef yine ilaçta yok yaşayacağız. Ve işin kötü tarafı yerli ilaç sanayi bu konuda çok ciddi sıkıntı yaşayacak. Ve bir başka sıkıntı da yeni ürün gelmeyecek. Ve maalesef yine burada sorunun sebebi eczacıymış gibi eczanede hasta, eczacı tartışmaları, işte hastanede olan şiddet görüntülerin bir kısmı umarım olmaz, eczanede yaşanacak. Hayati öneme haiz ürünler bile bulmakta şu anda sıkıntı çekiyoruz. Bu işin çözümü şu, hemen onu da hızlıca sorayım. Muhtemelen e, merak edersiniz. Yani, peki ne olacak bu, burada, bu iş nasıl çözecek? O da şudur. Hiçbir örgüt ilacın yüksek fiyatla satılmasını istemez. Elbette Türkiye'de dünya ülkelerine göre daha uygun satılması herkesin tercihidir. Ayrıca ne kadar çok üretilirse, özellikle yüksek teknoloji ürünler üretilirse çok daha faydalı olur. Ancak bu tür ürünlerin üretimi hiçbir zaman sadece özel şirketlere bırakmaz, bırakılamaz. Destek verilmesi gerekiyor. Örneğin ambalajda bir sıkıntı yaşanıyorsa oraya destek verilmesi gerekiyor. Örneğin etken madde sorununda sıkıntı varsa oraya destek verilmesi gerekiyor. Bu fabrikalara e, vergilendirmede belli olanaklar tanınabilir.
Biz ilaçların zam almasını değil, ilaçların bulunabilir olmasını ve bu arada da ilaç sanayinin ve eczacıların da işletmelerini devam ettirebilmelerini istiyoruz. Rakamsal olarak bu bahsettiğim destekler ilacın fiyat zamlanmasındansa çok daha faydalı ya da çok daha ekonomik olacaktır. Ee, bir başka bir şey daha, yine ilaç fiyatlarını düşürecek etkenlerden biri de K D V'dir. İlacın yüzde seksenini devlet alır ama ne hikmetse yüzde sekizlik bir K D V var ilaçta. Bugün siz bir soğuk algınlığında ya da işte destek ürünü dediğimiz, gıda takviyeleri dediğimiz ürünlerde e, işte e, örnek diye vereyim, direnç güçlendirici ürünler var. Bunlar reçetesiz de satılabilir. Eczanelere gittiğinizde e, bunları rahatlıkla alabilirsiniz. Bu ürünlerde K D V oranı yüzde bir ama hem, hemen yanında sağlık için olmazsa olmaz ilaç K D V'si yüzde sekiz. Bu bile ilaçtaki fiyatta, e, fiyatları daha normalleştirebilir, daha aşağı çekebilir. Bunun toplamda e, halk faydası yani yüzde sekizden yüzde bire düştüğünde yüzde beşlere yakın bir fayda sağlayacaktır. E, bu tür tedbirlerle bu kriz aşılabilir. Ama dediğim gibi maalesef iktidar krizi derinleştirip sonra da ben çözdüm. İşte biz bu işleri önemsiyoruz. Bakın Sağlık Bakanı pazartesi çıkacaktır. Türkiye'de ilaç yok yok dediniz. Bakın ilaç var diye konuşacak. Çünkü ilaçlar zam almış olacak o gün. Ama son üç aydır, dört aydır vatandaş eczane eczane dolaşıp ilaç ararken ya da tedavisini eksik bırakırken ya da tedavisi için ihtiyaç olan ilaçları zamanında alamadığından dolayı yaşadığı sıkıntılardan hiç kimse konuşmayacak. Maalesef durum budur.
Peki efendim, şimdi bir örnekten gidelim. Biraz daha e, konuya uzak olanların anlaması açısından bir örnek vereyim.
Evet.
E, diyelim ki Euro altı lira yirmi dokuz kuruşta sabitlendi. E, ithalatçı firma veya lisans sahibi, lisansı alıp Türkiye'de üretecek olan e, firma altı lira yirmi dokuz kuruş yerine on beş lira ödemeyecek mi aldığı yere? Yoksa ona e, devlet ben sana altı lira yirmi dokuz kuruşta sabitledim, o zaman aradaki farkı ben mi ödüyorum diyor. Nasıl oluyor bu altı lira yirmi dokuz kuruşta sabitleme? E, karşıdaki e, bir euro değerindeki ürünün fiyatı on beş lirayken reel fiyatı. Bunu kim karşılıyor?
Şöyle ona bakılmıyor. Ona şöyle söyleniyor. Siz bir ürün getirdiniz. Örneğin A ilacı. A ilacının Avrupa'da beş ülkede fiyatlarına bakılıyor.
O fiyata göre, euro üzerinden çünkü o fiyat, o fiyata göre Türkiye'de bir fiyatlandırma yapılıyor ve o fiyatlandırma firmaya belirtiliyor. Firma nasıl temin eder? O kısmına çok bakılmıyor. Daha önceki fiyatlandırma öyleydi. Firma diyordu ki ben bu ürünü on liraya aldım, yüzde yirmi de benim karım var, İşte on iki liraya ben bu ürünü satabilirim diye e, bakanlıkta onay veriyordu. Ama orada şöyle bir handikap vardı. Avrupa'da iki üç tane firma kuruyorlardı. Onu oraya, onu oraya satıyorlardı. Sonra da gelip Avrupa'da beş liralık ürünü on liraymış gibi Türkiye'de fiyatlandırabiliyorlardı. O yüzden de böyle bir sisteme geçildi. Buradaki fiyatlandırmadaki kur e, zaten protokolde, yani bu kadar değilse bile protokolde zaten var. O kurun belli bir kademe aşağısından fiyatlandırılıyor. Amaç Türkiye'de ucuz ilacı sağlamak. Bu arada ilaçlarla ilgili vatandaşın bilmesi gereken durum şu. İlacın yapılışı, etken maddesi çok maliyetli değil. İlaçta Ar-Ge diye bahsedilen durumdur asıl maliyet. Yani bir ilacı bulup e, bunu denemelerden geçirip e, insanlık adına hizmete sunacağınız zaman en az on yıl, yani çok ciddi bir yatırım yapılıyor. Türkiye'de bu yok. Zaten Türkiye'de yüzde seksen ilaç üretiliyor diyoruz ama T L olarak yarısı bile değil dediğimiz kavram zaten e, bu ilaçların e, ticari e, özelliğini yitirmiş ürünler. Yani yirmi yıldır, otuz yıldır, kırk yıldır bilinen ilaçlar. Bunu artık herkes üretiyor. Çünkü patente kalkıyor. Yani Türkiye'de bize özel ürün yok. Hepsi yabancı firmalardan patentli ürünler. O vesileyle bu fiyatlandırmada e, Türkiye ben bu fiyatı söylüyorum, bu fiyata getireceksiniz dediğinizde zaten piyasa değeri yitirmiş ürünler daha çok geliyor. Çok e, yeni ilaçlar, teknolojisi yüksek ilaçlar bu fiyatlandırmanın dışında geliyor zaten. Onlara ayrıyeten fiyatlandırma veriliyor.
Evet. Peki, evet.
Yani tekrar edeyim, buradaki espri ticari ömrü azalmış, çok uzun zaman önce bulunmuş ve piyasada olan ürünler daha çok bu e, Türkiye'ye geliyor. Diğer ürünler çok mecbur kaldığımızda onlara farklı bir fiyatlandırma veriyoruz. Onlar zaten yurt dışından e, etiket fiyatıyla geliyor ve Türkiye'de satılıyor. Onlar ayrı bir fiyatlandırmaya dahil oluyor.
Özellikle de efendim, evet.
Yani piyasadaki ürünler gibi düşünmeyelim bunu.
Evet. Özellikle S M A ve e, E, kanser hastalarının, e, hatta böbrekte böbrek yetmezliği çekenlerin olmazsa olmaz ilaçları var. Bir yerde bir anlamda paran varsa yurt dışından getirt, yaşamaya devam et gibi de bir anlam çıkıyor. Bunun bir çözümü var mıdır? Yani gidiyorsunuz, sigortalısınız, e, götürüyorsunuz reçetenizi, yok diyor adam. Ne yapacak bu adam şimdi? S M A'lı çocuğunu kurtarmak için kredi mi çekmesi lazım? Var, başka bir yolu var mı? İlle de birilerinin kapısını çalıp, yani yollarda rastlıyoruz, metroda, metrobüste çocuğum S M A hastası, ilaç alamıyorum diyenler.
Ya
Bu bağışları toplamazlarsa çocuklar ölecek mi? Bu ne olacak efendim bunun sonu?
çok fena bir durum. Yani Mustafa Bey, inanın bir sağlıkçı olarak, hele hele milletvekili olarak, sağlık komisyonunda birisi olarak burada korkunç bir çaresizlik yaşıyoruz. Şimdi biraz önce fiyatlandırmadan bahsettik. Yani sizin de aklınızda yatmıyor. Kur on beş lira ama altı küsür liradan ilaç fiyatlandırması yapılıyor. Çünkü bu tür ilaç gibi ürünlerde satın almada kurumlar, yani örneğin Sağlık Bakanlığı, işte Türkiye'de serbest piyasa yok, fiyatlandırmayı Sağlık Bakanlığı veriyor. O yüzden bu tür fiyat indirimleri yaşanabiliyor, yapılabiliyor. Dediğim gibi bir ürünün bir maliyeti var. O maliyet yakalandıktan sonra ilaç fiyatları aşağıya doğru düşüyor. İşte yirmi yıl patent hakkı verildiğinde e, o, o şirket yirmi yıl boyunca yaptığı araştırmaların parasını çıkarttıktan sonra ürün bir piyasa ürünü haline geliyor. Ama ondan önce korunan bir ürün halinde. Şimdi semalı hastalarda düşünelim. Semalı hastalarda üç tip ilaç var dünyada bulunabilmiş. Türkiye birini ödüyor. O firmayla anlaşma yapıyor. Belli kurallar çerçevesinde. Yani oraya ödenen fiyat normal kutu fiyatından çok farklı. Çünkü toplu halde alındığı için, belli bir sayı verildiği için ilaç firmaları onlara piyasa fiyatının çok aşağısında bir fiyat teklif ediyor. Ancak diğer iki ürün eğer hekime demişse bu, bu ilaç yerine işte Amerika'da bulunan bu ilacı kullanmanız gerekiyor denildiğinde vatandaş gidip o ilacı yurt dışından o günkü piyasa fiyatıyla alıyor. Yani neredeyse belki de Türkiye o ithal edilse dörtte bir fiyatına, beşte bir fiyatına olacakken o kadar fiyat veriyor ve o rakamlar bir vatandaşın kredi çekerek falan alması da mümkün değil Mustafa Bey. Milyon dolarlardan bahsediyoruz.
Evet.
Nerede alacak vatandaş öyle bir şeyi? Yani ekonomik durumu iyi olanların bile karşılama şansı yok. Ve dönüyor bunu kampanyalarla, şimdi valilikten onay alarak yapıyorlar. Valilik neye göre onay veriyor? Veya gerçekten bu çocuklarımız bu ilaçları kullanması gerekiyor mu? Ne kadar zamanda kullanması gerekiyor? Tümüyle insanları kendi sorunlarıyla baş başa bırakarak çözdürmeye çalışıyorlar. Bir iddiam var.
Türkiye'de S M A'lı hastalara ödenen para kadar bugün yurt dışına diğer ilaçlar için para çıkışı var. Yani Türkiye S G K üzerinden işte diyelim ki altmış yetmiş milyon dolar para harcıyor ise vatandaşlar da bu topladığı paralarla o tutara yakın, işte altmış milyon dolara yakın bir parayı yurt dışına gönderip bu çocukların tedavisini sağlamaya çalışıyor. Türkiye'de bin küsür tane, bin üç yüz tane yanlış hatırlamıyorsam S M A'lı hasta var. Yapılacak şey şu: bu hastaların hepsini hiçbirine ayrım yapmadan hekimlerin kontrolünde hangi ilacı istiyorsa o ilaçların karşılanmasının sağlanması gerekiyor. Ve o ilaçlarla da Sosyal Güvenlik Kurumu firmaları karşısına alıp anlaşması gerekiyor. Bu çok kolay, çok basit bir sistem ve maliyet açısından da düşük bir sistem. Ama siz şöyle düşünürseniz, efendim ben S G K'yı korumak durumundayım. Ya sen kimin şirketini kimden koruyorsun? O şirket zaten vatandaşın vergileriyle ayakta duran ya da vatandaşın vergileriyle var olan bir kurum. Siz zaten ayrımcılık yapıyorsunuz. Siz zaten adaletsizlik yapıyorsunuz. Bir vatandaşınıza, bir çocuğumuza ben senin ilacını öderim diyorsun. Öbür çocuğa o ilacı ödemiyorsun. Sonra da bununla ilgili kim itiraz etse ilaç firmalarıyla bağlantınız mı var kardeşim diyorsun. Ya da Sağlık Bakanı çıkıp kendini acındırarak ya bu durumlar çok hassas konular falan. Ya niye hassas olsun? Basit. Mesele çok kolay. Bu üç firmanın ürünü de onay almış. Siz Türkiye'ye bu, bunların girişlerini sağlayacaksınız. Zaten onay vermişsiniz. Yani böyle de bir e, toplumu yanıltan e, bir açıklamaları da var. Sanki bu ilaçların etkinliği kanıtlanmamış gibi. Ama sen onay vermişsin. Yani senin ülkende bu ilaçları vatandaş gidip yurt dışından kendi parasıyla alabiliyor. Buna onay vermişsin. Demek ki bu ilaç kullanılabilir. Bu ilaç kullanılabilirse sen neden o zaman Sosyal Güvenlik Kurumu'nun listesini almıyorsun? Vatandaş bunu örnek diye söylüyorum. bir milyon dolar alacakken sen bunu elli milyon, elli bin dolara, yüz bin dolara tedarik edebilirsin. Ve çok özel anlaşmalar var.
Evet.
Örneğin bir ilaç firması bu ürünü Türkiye'ye getirdiğinde bir maliyeti var. Siz o maliyeti karşıladığınızda yüz tane ürün yerine bin tane ürün alabiliyorsunuz. Bunlar çok özel. Bunlar vatandaşların e, çok böyle gündemine sokulacak, tartışılacak konular değil. Vatandaşın gündemine şunu sokmak lazım. Ben ülkemde bir hastalığa, hastalık yani çocuğumda ben de bir, bir sorun yaşıyorsam Sosyal Güvenlik Kurumu bunu karşılar. Bunu bilmesi gerekiyor. Aa, velev ki çok e, nadir hastalıklar dediğimiz çok özel hastalık durumları var. Bazen işte bu bin üç yüz diyoruz da daha az sayıda hastalıklar olabiliyor. beş tane, on tane. Bunlarla ilgili bir birim kurulabilir. Herkesin katkıda verdiği. Bunun içerisinde Türk Eczacılar Birliği, Türk Tabipler Birliği, şirketler, Kızılay, Katkı verebilirler. Böyle bir fon oluşturulur. O fonla bu vatandaşlarımızın ilaçları da karşılanabilir. Yine bir sağlık heyeti buna onay verdiği e, şekilde koşulda. Ama siz şimdi birilerinin e, çevresi var ya da işte televizyona çıkabiliyor, bağış toplayabiliyor, becerisi var. Ama bir tarafta köyde oturan işte ne bileyim e, kırsalda e, bu hastalığın farkında bile olmayan e, bir sürü insanlarımız var. Ya şimdi böyle bir adaletsizliğe siz nasıl göz yumarsınız? Ya da niye insanları başkasının eline muhtaç ettiriyorsunuz? Devlet madem bu kadar yüce, bu kadar güçlü, çok da e, rakamsal olarak toplam bütçenin içerisinde yer tutmayan e, hastalıklar konusunda maalesef böyleler. E, üzgünüz yani bu, bunu her seferinde dile getiriyoruz. E, açıkçası hasta sahiplerine böyle kışkırtmak gibi böyle bir niyetimiz de yok ama maalesef durum budur. Bu işi bilenler, bu işin içerisinde olan insanlar bu işi çok daha uygun maliyette halledeceğini bilirler. Ama oralarda ne dönüyor açıkçası onu da anlamış değiliz.
Efendim e, dilerim siz Sağlık Bakanı olduğunuzda aynı soruları sormayız size. Böyle bir ihtiyacımız kalmaz.
İnşallah. Ya kendim için söylemiyorum.
Katıldığınız için çok teşekkür ederiz efendim.
Ee, çünkü gerçekten e, çok e, zor bir alan. E, temiz insanların orada olması gerekiyor. O konuyu siyaset üstü, yani sağlığı, siyaset üstü eğitimi, siyaset üstü bakmak gerekiyor. Ve bunlarla ilgili işte Küba örneği var. Belli konularda ya da çoğu konuda geri, ancak eğitimde ve sağlıkta çok ilerlemiş durumda. Ülkemizde bu hale getirebiliriz ve bu ürünlerin çoğunu da Türkiye'de üretebiliriz. Umarım öyle olur. Umarım hiçbir vatandaşımız devlet dışında hiç kimseye ihtiyaç duymaz.
Çok teşekkürler katıldığınız için, vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağlıklı günler dileriz efendim.